İstanbul Boğazı onların evleri. İstanbul Boğazı'nda yaşıyorlar, İstanbul Boğazı'nda besleniyorlar, İstanbul Boğazı'nda dinleniyorlar ve hala da buradalar. Bu da zaten ümit verici. Boğaz'dan ümidin kesilmemesi gerektiğini gösteriyor. Çünkü bir alanda yunus varsa o bölgenin hala de deniz ekosistemi korunmaya değer demek ki.
Ya genelde bazı türler çekingen, bazıları değil. Bazıları meraklı, bazıları onlar kadar meraklı değil. Ama bazen de yüzerken dönüp bakıyorlar. O niye yapıyorlar acaba? Yani onlar da bizi merak ediyor. Biz de onları merak ediyoruz. Dolayısıyla özdeşim kurmak çok kolay yani yunuslarla.
Bir yunusu İstanbul Boğazı'nda görmek, denizin, Marmara Denizi'nin temiz olduğunu hissettiriyor insana. Hiç kimse kirli bir ortamda yaşamak istemez.
Sarayburnu'nda zıpladıkları zaman resmen kalbim yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Çünkü hem onları gördüğüm için hem de özgürlükleri için mutluluk duyuyorum. Acık daldım ama tutamadım kendimi. Nasıl güzel bir şey. Şu kadar bir yavru. Canım benim ya.
En üst düzeydeki avcılar dediğimiz e, yaşadıkları denizlerin sağlığını gösteren türler.
Burası onlar için bir köprü. Eğer biz bu köprüyü kapatırsak İstanbul Boğazı'nı, Karadeniz'deki yunuslar Marmara'ya, Marmara'daki yunuslar da Karadeniz'e geçemez.
İstanbul Boğazı'nda üç tür yunus yaşıyor. Bunlar afalina, tırtak ve mutur. Afalina dediğimiz tür gri olan, iri olan, herkesin daha çok yunus diye bildiği, iki buçuk metre, üç metre civarında olan, genelde hoplamayıp atlamayı, zıplamayı seven, kendini göstermeyi seven bir tür. Bunlar İstanbul Boğazı'nda dört mevsim gözleyebileceğimiz türlerimizden. Tırtak dediğimiz tür daha çok açık deniz yunusu. Daha daha küçük boyutta bir buçuk metre, iki metre civarında sırt yüzgecinin altında bir V harfi, kafaya doğru bir sarı renklenme olup genelde tam vücutundan zıplayarak bir yere giden, çok her zaman bir telaşları olan, genellikle büyük sürü oluşturabilen tırtaklar. Bunlar daha çok İstanbul Boğazı'nda pelajik balık göçü zamanı, yani ilkbahar ve sonbaharda İstanbul Boğazı'nda daha çok görmeye alıştığımız türlerden.
İstanbul Boğazı'nın en utangaç türleri de muturlar. Muturlar böyle bir metre, bir buçuk metre, oldukça küçük türler. Sırt yüzgeçleri üçgenimsi ve çok küçük. Muturu ayırt etmek kolay ama görmesi zor çünkü o kadar küçükler ki dalganın içerisinde kaybolabilirler.
Ve de çok da hassaslar. E, boyutları küçük ama hassasiyetleri yüksek.
O kadar şanslı bir şehirde yaşıyoruz ki İstanbul Boğazı'nda bu üç türü de aynı gün içerisinde görme imkanımız var.
Saatte altmış yetmiş kilometre hızla yüzebilen, üç yüz metre derinliğe dalabilen canlılardan bahsediyoruz. İlişki kurabiliyorlar, iletişim kurabiliyorlar. En önemlisi entelektüel bir birikimleri var, hafızaları var.
Birey olarak değil, bir sosyal yapının içerisinde, komplike bir sistemin içerisinde yaşıyorlar. Düşünce sistemleri komplike, e, kendilerini tanıyabiliyorlar, birbirlerini tanıyabiliyorlar ve farklı bölgeden gelen yunusları da tanıyabiliyorlar.
İki tür birbirine daha yakın olabiliyor ama üç türü hiçbir zaman yan yana görmeniz mümkün olamıyor. Kendi içlerinde bir hiyerarşi var. Aynı beslenme alanlarını aynı anda kullanmayabiliyorlar. Aynı anda dinlenmeyebiliyorlar aynı yerde, sosyalleşmiyorlar mesela. Böyle bir şey var. Alan paylaşımı var.
Yavrularını sütle besliyorlar. Balık olsa yavru yumurtadan çıkacak ama öyle değil. Ve en e, güzel ve şaşırtıcı yanı da anne tek başına doğum yapmıyor. Annenin çevresinde diğer arkadaşları, akrabaları oluyor. Anneye yardım ediyor doğum için. Yani yunus ne balık değil, e, memeli.
Köprü girişinden sonra köprü çıkış, İstaç bir. Deniz ne kadar temiz olursa canlılar o kadar ürer. İnsanların biraz daha bilinçlenmesi sayesinde biraz daha temizliğe doğru gidiyoruz. Eskisi gibi değil. Ben burada iki bin altıdan beri çalışıyorum. O zamandan bu zamana insanların çok daha bilinçlendiğini biliyorum. Devamlı temizliğe doğru gidiyor. Ama bu yeterli mi? Bence yeterli değil. Biraz daha insanlarımız dikkat ederse daha da temizlenecek. Ona göre canlılarımız da daha çoğalacak.
Yunuslar ve insanlar için en büyük tehlike biliyorsunuz çevre kirliliği. Çevre sorunları zaten iklim değişikliğinin de sebebi olan sorunları içeriyor.
Yunusların bizim gibi kılları yok. Dolayısıyla vücutta bazı ağır metalleri, bazı kimyasalları vücutlarından atamıyorlar. Saçları yok, tırnakları yok. Dolayısıyla vücutlarında birikiyor bu. Ve bu da yaşlandıkça bazı üreme problemleri, bazı immün problemlerine yol açıyor.
Deniz kirliliği korkunç boyutlarda. Yaşadığımız müsilaj belası ortada. Yiyecek balık bulamıyorlar çünkü o kadar çok avlandı ki. Yunuslara bir şey bırakmadık. Şimdi yunusların yiyeceği balıklara da göz koyduk. Balıkçılar izin istiyorlar yunusları vurmak için. Sebebi çok balık yiyorlar.
Balık stoklarının azalmasının sebebi e, yunuslar değil. Bunun sebebi biziz. E, ki aşırı avcılık yapıyoruz, e, denizi kirletiyoruz, Yanlış balıkçılık politikaları üretiyoruz.
Sonuçta doğal bir yapı var. Doğal bir yapıda hayvan nerede besleneceği biliyor. Mesela Garipçe'nin ayağı hayvan için önemli bir beslenme habitatıydı. Fakat üçüncü köprünün ayaklarının yapılmasıyla o beslenme habitatı ne yazık ki değişti. Fakat hayvan bunu bilmiyor. Demiyor ki Aa, buraya üçüncü köprü yaptılar, o yüzden ben beslenmek için başka bir alana geçeyim diye bir e, olgu yok. O yüzden bu ne yazık ki hayvanların davranışlarını oldukça olumsuz bir şekilde etkiliyor.
Türkiye bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar yunus avcılığı yapmış bir ülke. Çok yoğun avcılıktan dolayı yunus popülasyonları ciddi anlamda etkilendi. Özellikle dip uzatma ağlarıyla yapılan avcılıkta özellikle mutur dediğimiz tür en son tahmin bütün Karadeniz'de yılda yirmi bin adet öldüğü konusunda.
Kendimizi düşünelim. Beni e, iznim olmadan ailemden, arkadaşlarımdan alıp bir havuzun içine koyuyorlar. Dünyanın en büyük havuzunu da verseler benim için o havuz benim için çok küçük. Ne yazık ki belli bir süre sonra hayvanlar bir stereotipik dediğimiz davranışlar gösteriyor. Daimi yüzme veya e, yüzgeçlerinin düşmesi. Aynı bizler mesela e, hapishanede olan insanların volta attığını söylüyoruz ya, bunun aynısını Yunus da havuzun içerisinde yapıyor.
Siz e, ses dalgalarıyla yönünüzü bulabiliyorsunuz. Havuzun içerisinde sürekli olarak gönderdiğiniz ses dalgaları duvara çarpıp size geri dönüyor. Korkunç, akıl karıştırıcı bir ortam bu. Aynı zamanda güneş ışınları, klorlu su, o pompaların gürültüsü, inanın doğduklarına pişman oluyorlar.
Doğa sevgisi doğal ortamında gözlettirerek verilir. Hapishanelerde, yunus parklarında veya hayvanat bahçelerinde değil. Dolayısıyla yunus parklarına gitmeyin, bir dürbün alın.
İstanbul böyle denizden baktığınız zaman pırıltısı çok olan bir şehir. Kısa yollarla deniz kıyısına gelip yunus gözlemek çok keyifli. Bunu herkesin yaşaması lazım. Gerçekten çok mutluluk verici, gerçekten çok heyecan verici bir deneyim.
Bütün İstanbul Boğazı'nda görülebilir ama en çok yine kuzey ve güney ağızlarında Rumeli Kavağı, Rumeli Feneri, Sarıyer, Beykoz, Büyükdere, aşağıda Sarayburnu, Kadıköy, Kız Kulesi, bu noktalar iyi, güzel yunus gözlem noktalarıdır.
Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız veya Türkiye'nin herhangi bir kıyı şeridinde yaşıyorsanız zaten şanslı insanlarsınız demektir. Sosyal yetenekleri çok yüksek, duygusal yetenekleri çok yüksek hayvanları izleme özgürlüğümüz var. Çok güzel bir şey aslında. Yaşadığımız ülke çok güzel ve bunu korumamız gerekli. Ve bu e, dış bir gücün elinde değil, bu bizim elimizde. Ve bu değişimi biz yapabiliriz.